Glokom hastaları günlük yaşamda nerelere dikkat etmeli? Bize oldukça sık sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Öncelikle glokom hastaları sağlıklı yaşam ile ilgili temel prensipleri uygulamalı. Yani uykusuna, beslenmesine çok dikkat etmeli. İlaçlarını zamanında ve tarif edilen şekilde aksatmadan kullanmalı. Bunun yanı sıra optik sinir ve optik siniri besleyen damarların kan akımının sağlıklı olması açısından sigara, alkol gibi damar sağlığını etkileyen faktörlerden uzak durmalı. Ultraviyole ışınlarına maruziyeti, yani güneş ışınlarına maruz kalmanın minimalize edilmesi çok önemli. Bir grup hastada da şayet görme sinirindeki sinir miktarı çok azalmış ise sinir koruyucu tedavilere ya da sinir koruyucu ilaç desteğine başvuruyoruz. Bu tip sinir açısından çok riskli hastalarda sinir koruyucu tedavinin başlamamız açısından da hastayı tetkik etmemizde fayda var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.